Bölüm 2'ye hepinizden merhaba. En son arkadaşlar biliyorsunuz ki birinci bölüm oyunu kapatmak zorunda kalmıştık. İkinci bölüme geldik. Tek yön tek tehlike. Allah belanı versin. Ben şimdi lazımdı bana. Başka görev yapamıyorum değil mi? Kötü oldu bu. Yarın tekrar geleceğiz. Saat 7'de kalksam saat 2'ye kadar kalır mı ki bu? İşte bak sıkıntı bu ya. Sıkıntı da bu. Bu da bize bir tane veriyor. 35 tane veriyor. Ben ne yapayım 35 taneyi? 10 tane 60 veriyorsa aslında büyük kötü eğitim birlikte dövüşmeyi öneriyor. Denesek mi lan? Kabul ettim ulan. Tamam, kabul ettim. Evet. Hiç girmedim de buraya. Karanlık çiftlik diye isim mi olur? Bilmediğimiz yere girdik. Abo diyecek miyiz? Yoksa biz onu abo mu diyeceğiz? Şaşıracak mıyız? Yoksa aman boş muymuş ben bunları niye kuttum diyeceğiz. Burası çok korkunç diye gidemiyor muyuz? Gidemiyoruz herhalde. Bu ne? Evcilleştirebiliyor muyum ben? Evet. Bu da iş görür. Bu ne biçim hayvan lan böyle? Yok, 5 seviye hayvan eğitebilirim. 5, 2 tane 5, bir tane 10'luk. Birincisi bunlar kim? Bu ne biçim canlı lan? Bu bana vuruyor. Ne bekliyorsun Şakir? Sana ne yapacak? Savaşıyorsun adı üstünde. Okey biz gidelim. Evet eminim abi. Çok güçlüler. No, no gideceğim ben. Bundan en büyüğü ne yaparsın biliyor musun? Size değil mi? Bunlarla savaşmak yerine abi. İyi ki de hemen çıktık.
Can da bas. Aman bana ne be? Yohan'ın görevi bile bu kadar zor değil yani. Anlatabiliyor muyum? Hannah'ın görevi bile bu kadar zor değil. Ben bile sinirlendim şu anda. Oh belanı. Evet arkadaşlar, en son biliyorsunuz ki maalesef garip problemler çıkmıştı ve o yüzden videonun devam edemedik. Şimdi arkadaşlar videoya devam edeceğiz. Senin ısırık süper kesme uzundan mı? Tabii ki de arkadaşlar serin ısırık diye süper kesmeyi alacağım. Çünkü süper kesme işimize çok yarayacak. Donk arkadaşlar, görüyorsunuz artık böyle vuruyor. Aslında apaçı mızraklar böyle vurmuyor arkadaşlar. Bakın örnek göstereyim. Bu bak. Bu bunun özelliği arkadaşlar. Süper kesmeyi alırsanız bu böyle vurmaya başlıyor. Ki ben bunu eskiden bilmiyordum. Şu an öğrendim. Çünkü kılıncımız var. Değil mi? Süper kesme herhalde daha fazla vurur. Alanı büyütüyor ve bu çok güzel. Çünkü düşünsene arkadaşlar, bir taşla 1000 tane insanı öldürüyoruz. Öldürmeye çalışıyormuş gibi mesela. Her neyse arkadaşlar, yani böyle bir şey bu. Her neyse arkadaşlar, buna başlatacağım. Bu arada kuş sesi geliyor olabilir. Özür dilerim o konuda. Bak şöyle. Bakın. Bakın. Bak ama bak bu böyle olunca kötü oluyor. Ama şöyle olunca he. Tamam bak. Milleti peşine yığacağım. Şöyle. Tamam. Tamam vursana. Aa vurmuyor. Yemin ediyorum vurmuyor. Ya vursana. Tamam dur. Ne oluyor lan? Ne oluyor abi ya? Evet arkadaşlar, yine buradayız ve suyum yok ya. Su getirmediğimiz için. Aha bak. Bak videonu başlattım. Videonu başlatıyoruz hemen böyle donuyor. Abi donma ya, donma. Tamam. Of of arkadaşlar, ben iyisi ne diyor, gitsene. 2 saate gitmek zorunda değilsin. 2 saate gidiyor. Hı. Bak bak bak. Dondu bak mesela bu donuyor. Ben ne yapabilirim? Aha. Bunlar geldi, artık almayı yedik. Bak gitmiyor adam, gitmiyor. Ondan sonra diyorlar ki niye bot gibi oynuyor? Gitmiyor ki adam. Karakter hareket etmiyor. Ben öldüm öldüm. Lan.